Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında videoya başlamadan şunu biraz itsem iyi olacaktı. Çünkü bir sürü şey göstereceğim size. Bu videomda sizlere geçenlerde gittiğimiz bir Kore marketinden aldığımız ürünleri göstereceğim. Aynı zamanda onun için dışında şu an evde bulunan Uzak Doğu mutfağına ait bir yemeklik ürünlerimizi göstereceğim. Ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum ama ben kendim bu konulara biraz meraklı olduğum için bir başkası bu tarz bir video yapsaydı izlerdim diye düşünerek belki sizler de izlemek istersiniz diye göstermek istedim. Bazılarını <laughs> dondurucudan, derin dondurucudan, buzdolabından çıkardım. Buzlu falan olabilirler, garip görünebilirler. Hemen yaptığımız alışverişten bahsedeyim önce. Onların aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir et aldım ki bunu buzluktan <laughs> çıkardım. Bu Kore usulü marinated pork diyor. Bu domuz eti. Bunu Charlie için aldım. Çünkü bu kemiksiz shoulder, kalça ve omuz sanırım. İnce kesilmiş ve bunu bulgogi diye çağırıyorlar ve Charlie'nin en sevdiği şeylerden bir tanesi bu. Ben de çok seviyorum bulgogi. Biz bugüne kadar hep beef olanını yedik. Yani inek olanını yedik. Hiç domuz olanını yememiştik. Bu biraz daha ucuzdu ve daha büyüktü diye Charlie de seviyor. Onun için inek domuz fark etmez diyerek şunu aldım. Bir deneyecek. Fiyatı 6 dolar 28 sent. Et burada daha ucuz arkadaşlar Türkiye'den. Gördüğünüz gibi kocaman et. 6 dolar. Onun beef olanını aldım. Yani domuz değil, inek olanını aldım kendim için. Bu da ne kadarmış? Yarım kilodan biraz fazla. Ve 4,5 dolar. Yine aynı. Bunu ribeye roll diyorlar. Bilmiyorum nasıl, yani bulgogi'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama çok ama çok lezzetli bir Kore usulü marine edilmiş et. Ve biz çok seviyoruz. Pilavla demeyeyim de pirinçle beraber yiyoruz. Çünkü burada pirinç tamamen yağsız ve tuzsuz pişiriyorlar. Biz nasıl ekmek yiyorsak her şeyin yanında, Asya mutfağında da her şeyin yanında pirinç, yağsız tuzsuz pirinç olayı var. Öyle. Bu çok ilginç bir şey değil. <laughs> Midye aldım. Midye içi. Daha önceden pişmiş, sonra dondurulmuş. Yeni Zelanda midyeleriymiş. Ben midye çok seviyorum. Bunları böyle kızartır yeriz diye aldım. Nitekim birazını da kızarttım yedim. Yalnız fazla kızartmışım. Biraz takır takır oldular. Ama öyle. 3.95, 3 dolar 95 senti. Hemen hemen yarım kilosu. Daha sonra kendime yosun aldım. Ben yosun salatası çok seviyorum. Özel sosunun içinde taze yosun diyor. Hatta bunun biraz fotoğrafını paylaşmıştım Instagram'da. Instagram'dan takip ediyorsanız genelde yemek <laughs> fotoğraflarını oradan paylaşıyorum. Fakat bu yosunu çok beğenmedim. Ben normalde yosunu çok seviyorum. Fakat buna bayılmadım. Biraz tatsız buldum.
Şöyle göstereyim şayet görebiliyorsanız. Ama seviyorum. Yosunun şey olarak da seviyorum ben. Daha önce de bir fotoğrafını mı göstermiştim bir videoda mı, alışveriş videosunda mı? Böyle kraker demeyeceğim de yosun, böyle kağıt gibi kurutulmuş yosunlar vardı. Onları ben çok severek yiyorum. Hatta bana diyenler olmuştu. Ya onu nasıl yersin tatsız susuz ya da deniz deniz kokmuyor mu diye. Deniz deniz kokuyor. İlk zamanlarda bana çok garip geliyordu ama alıştım, çok <laughs> seviyorum. Böyle bir oturuşta 2 paket falan yiyorum. <laughs> İbo ile ben çok seviyoruz. Charlie denedi, nefret etti. Osman denedi, nefret etti. İbo, ben, kız arkadaşı geçenlerde bir akşam 4-5 paket yedik 3 kişi. <laughs> Sonra benim o gün aldığım şöyle balık aldım. Smelt diyor. Bu balığın bir özelliği var mı bilmiyorum. Ama donmuş. Bizim böyle hamsilere benzeyen küçük bir balık. Kızartırım diye aldım. Muhtemelen okyanus balığı. Vahşi, wild caught diyor. Kanada olmuş. Artık Kanada etrafındaki okyanuslardan mı toplandı? Wild caught dediğine göre okyanustan toplanmış olması lazım. Evet. Pristine and Cold Lakes of Canada demiş. Kanada'daki göllerden toplanmış. Smelt diye bir balık. Daha önce hiç yemedim. Lezzetli olmasını ümit ediyorum. Ben balık çok çok seviyorum. Böyle çipura, sardalya, barbuna çok seviyorum. Ama tabii ki onları burada nereden bulacaksınız? Sonuçta bunların hepsi, hiçbirisi okyanus balığı değil Türkiye'de. Okyanus olmadığı için. O yüzden buradaki balıkları çok başarılı bulmuyorum. Balık yeme şekillerini de sevmiyorum ben. Türk usulü yemeği seviyorum. Böyle salatayla bildiğiniz balığı kızartarak. Burada böyle balık balığa benzemiyor. Neyse. Bunları kendi Türk usulü pişirmek ümidindeyim. Daha sonra bu dumpling bizdeki mantıya benzer şeyler arkadaşlar. Dışı hamur gördüğünüz gibi. İçinde de duruma göre işte et olabiliyor. Bu et beef olabilir, pork olabilir. Yani inek olanını gördüm, domuz eti olanını gördüm ve vegetable yani sebze olabilir. Bunun içindekiler sanırım et ve yine sanırım ki inek olması lazım. Yalnız bunları keep frozen diye ben dışarı çıkardım, eriyorlar. Bunları haşlayabiliyorsunuz. Üzerine soya sosu, sirke sosu dökerek yiyebiliyorsunuz. Ya da kızartabiliyorsunuz. Nitekim ben bunları kızartıp üzerine birazdan size göstereceğim almış olduğum bir sosla beraber yiyorum. Ve seviyorum. Charlie çok çok seviyor diye aldım. Bize geldiği zaman yiyor. Başka sanırım benim aldıklarım o gün bu kadardı. Bir de onun dışında evimizde bulunan şeyler var. Genelde çoğu İbo'nun. Onları göstereyim. Daha önce de söylemiştim. İbo'nun kız arkadaşı Koreli. Ve İbo aslında kız arkadaşından da önce. Biz zaten hep bir uzakdoğu mutfağına karşı bir merakımız var. Sushi falan çok seviyoruz. Sushi benim en sevdiğim yiyecek. Her gün yiyebilirim.
Hemen hemen her gün de yiyorum. <laughs> Üstündeki yazılar ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hatta Kore mi Japon mu onu bile bilmiyorum. Ben alfabeler arasındaki farkı söyleyemem. Muhtemelen Serpil söyleyebilir ya da bilmiyorum. Farklı dillere ilgileri olanlar. Ama bu organik kahverengi pirinç. Brown rice tercih ediyorlar genelde. Ben normal pirinci daha çok seviyorum ama onlar bunun daha sağlıklı olduğunu söyleyip bunu yiyorlar. Bence biraz tatsız, dostsuz. Ama sonra yine şöyle bir Kore mutfağında çok ama çok Koreliler acılı yiyecekleri çok seviyor ve sos olayı bayağı yaygın. Şunun ne olduğunu Sing Song diyor. Bilmiyorum. İbo!
Yeah.
Senin bir tane böyle tatlı acı bir sosun var ya dolapta kırmızı kutunun içinde.
Evet.
Onun adı ne?
Kırmızı biber salçası gibi bir şey o ya.
Kırmızı biber salçası dedi. <laughs> Ben Korece adını bekliyordum ama.
Korece adı gochujang.
Ha, gochujang. Gochujang'mış. Kırmızı biber salçası gibi bir şey diyor. İçini de göstereyim. Yalnız bu arkadaş hem tatlı hem acı. Bunu eti falan buna bandırarak yiyorlar. Şöyle. Hatta şu kenarından azıcık yiyeyim. Şöyle. Çok acı değil. Biraz acı. Ya da çok acı. Ama garip böyle. Tatlı gibi de. Böyle bir garip bir şey. Neyse. Sonra bunu geçenlerde İbo almış. Susam yağı. Herhalde kızartı. Oh. <coughs> Acı. Fikrimi değiştiriyorum. Neyin üstüne koyuyorlar bilmiyorum ama. İbo!
Yeah.
Biliyorum benden bıktın ama bir şey daha soracağım. Bu susam yağını ne yapacaksın sen?
Onu biz çorba yapmıştık.
Ha, çorbaya mı koyuyorsunuz? Oh, mis gibi.
Bilmiyorum nerede başka nerede kullanılıyor.
Çorbaya koyuyorlarmış. Nerede kullanıldığını bilmiyorum. Kız arkadaşlar yemek yapıyorlar bazen. Genelde Kore çorbaları vesaire. Mis gibi sanki böyle tavada ne derler? Böyle kahverengileştirilmiş susam gibi kokuyor. Sonra gene şunun ne olduğunu bilmiyorum ama İbo'ya sormayacağım. Un sanırım. Bununla çorba yapmışlardı diye hatırlıyorum. Böyle bir ınımız var. Şurada Rice Seaweed Wrapper diyor. Hiçbir fikrim yok. Ya bunların kendileri yoğun, yoğun, kendileri yosun ve bir şeyleri sarıyorsunuz buna ya da bunları yosunlarınızı bunun içine sarıyorsunuz. En ufak bir fikrim yok. Bunlar İbo'ya ait. Buzdolabının üstünden aldım, gösteriyorum. Iy, bir de yağlıyım, şeylerim pislendi. Iy. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bu yosun arkadaşlar. Çorbaya morbaya koymak için.
Kocaman. Çıkarırsam muhtemelen bozulur mu? Kurumuş yosun. Ay pek çirkin görünüyor. Bu bildiğiniz deniz gibi kokuyor. Bu benim için bile fazla. Yani sevmeme rağmen yoğun. Yosun. Niye yoğun diyorum yosun ekleri bilmiyorum ama kokusu biraz yoğun. Yosunu da bıraktık. Şurada bir yeşil çayımız var. Ben eskiden yeşil çaydan nefret ederdim ama artık seviyorum. Severek de içiyorum. Sonra sırada sos var. Bildiğiniz sıradan soya sosu var. Bu da biraz yağlı. Yağlı değil de böyle soğuk gibi dışı. Soya sosumuz var. O zaten artık her mutfakta olan bir şey muhtemelen. Şöyle bir acı sos var. Ben, Charlie, sanırım İbo ve kız arkadaşı hepimiz hastasıyız. Amerika'ya ilk geldiğimde bunu çok acı buluyordum. Artık çok acı bulmuyorum ve çok severek tüketiyorum. <laughs> Muhtemelen her şeyle yiyorum. Sriracha. Burada her sushi restoranında olmazsa olmaz bir şey. Aslında sanırım Çin yemeğiyle de yeniliyor. Aa, shake well diyor. Çalkalamak lazımmış. Ben çalkalamıyorum. Neyse. Sriracha'mız var. Çok sık yediğimiz. Sonra biraz içeceklere geçeyim. Geçenlerde aldığım bir erik şarabı var. Plum wine. 8 dolar almışım. Burada içecekler Türkiye'ye kıyasla çok çok ucuz. Bunu aslında bazı yerlerde sake diye geçiyor. Bazı yerlerde şarap diye geçiyor. Ama erikten yapıldığını biliyorum. Ve çok güzel kokuyor. Hatta koklayacağım. Bu videodan sonra nefret mesajları almam olası. Domuz dedik, alkol dedik. Bilmiyorum, gene aforoz edilebilirim ama umurumda değil. Sonra burada benim içmediğim ama İbo'ya ait olan ve ne olduğunu bilmediğim. Pirinç şarabıymış. Mısır starçı varmış içinde falan filan. Meyve de varmış içinde. Kore usulü pirinç şarabı. Şöyle tabii ki adını Sansachum adı. Koklayacağım. Sake gibi kokuyor. Sake'den nefret ediyorum bu arada ben. Sonra son olarak burada gene bir adet Fresh Chamisul Fresh Soju. Soju da bir gene Kore usulü olduğunu tahmin ettim ya da Japon mu bilmiyorum. Pirinçten yapılan bir pirinç ve barley'den, barley'nin ne olduğunu bilmiyorum. Yapılan bir gene alkollü içecek. Bunun hiç kokusu yok. Kokmuyor. Ama tatmayacağım. <laughs> Çünkü sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, bizim bir de şu var. Bunlar benim en sık tükettiğim şeylerden. Yakisoba. Bunu artık Japon usulü noodle diyor ama her yerde satılan 1 dolara günlük aç olduğunuzda ve yiyecek fazla bir şey olmadığında ya da vaktiniz olmadığında kurtarıcı. Suyu ekliyorsunuz, mikrodalgaya atıyorsunuz. İşte içindeki flavor'a göre chicken'lısı var, beef'lisi var, karideslisi var. Öyle sebzelisi var. Alıp yiyorsunuz. Bizim ufak Asya mutfağımız bu kadar. Sorularınız varsa bekliyorum. Yorumlarınız varsa bekliyorum. Eklemek istediğiniz, beni düzeltmek istediğiniz konular varsa bekliyorum. Bal yanaklardan da öpüyorum. Umarım... Bu ne be? Sirracha pis pis görünüyor. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Muah muah. Bye.